Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk, Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir merkez baskını videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için Darius oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. Yine konseptimiz belli, ikinci denememizi yapıyoruz. İki spatula tamamlamaya çalışacağım. Biliyorsunuz geçenkinde yaklaşamamıştık bile diyeyim. Daha doğrusu yaklaşamamıştık bile demeyeyim de çok yakınlaşmıştık, tamamlayamamıştık. Oyun bitmişti hızlı bir şekilde. Şimdi bakalım, umuyorum bu defa iki spatula yapabileceğiz. Geçenkinden 2 dakika daha süremiz olsaydı, yani 15 değil de 17. dakikalara gelseydik muhtemelen tamamlamış olacaktık. İkinci spatulayı görecektik ama bakalım, dediğim gibi bu ikinci denememiz, bakalım başarılı ayrılabilecek miyiz, ne kadar çok bakalım dedim.
Savaşmakta da özgür olmayan
Bir şey diyeceğim, mancınık sesi ne alakaydı? Ha, yukarıdan. Okey. Bunlar direkt maviye geldiler bu arada. Bir orman kampı alıp geldiler ya da
zafer gücümün olacak.
Shaco oraya oyuncağını koymuş. Haydi görüşürüz. Öyle bir dünya yok canım benim.
Bana karşı durduğuna pişman oldun mu?
İyi, First Blood'ı biz alarak başladık. Altına ihtiyacım var dediğim gibi çift spatula yapacağız. Ah. Tamam. Buna da okeyim.
Üstüne biraz kırmızı bulaşmış. Savaş yaklaşıyor.
İyi. Şu arkadaşı birazcık dövmüş olduk gitmeden. 1200 gold benim için okey. Ama resetlenmeyip sanıyorum koridorda kalsam mı ki ya? Ya da hiç gerek yok. Zaman kaybetmeyelim. Sen gel bakalım buraya. Şu parçasıyla başlayalım. Aslında doldurulabilir iksir almak da çok gereksiz oluyor. Boşuna para veriyorum ama koridorda en azından birkaç dakikalığına işimi çok kolaylaştırıyor bu eşya. Uzun süre dayanabiliyoruz. Almasam daha büyük dert. Altın kaybı bir tık ama. Rakip Darius ne alemde? Güçlenememiş.
Devrimin şiddeti.
Burada savaş mı çıktı? Ah, sıçrasını attı adam.
Demacia kan bize olacak.
Şu koridor minyonlarını alalım. Hiç exp'inde falan değilim bu arada.
Tam da sürat coşkusu tetiklenmiş daha. Şimdi şunu alalım ki altınından faydalanalım. Bu arada ben 2 saattir W açmamışım. Sanki aktif etmişim de açık kalmamış gibi bir düşünce beni şey yaptı. Düello kulübü. Saldırı hızı da gelsin. Tamam, ultimiz de var ama W açmadan gireceğiz ya. İnanılmaz. <laughs> 2 tane de E'ye falan vermiş. Böyle saçma sapan bir şeyler yaptık ya. Neyse. W o kadar gerekliydi ki şu an düelloda. Vayne Yone. İyi, base atamamış rakip Yone. Darius atabildi mi? Herhalde o da atamadı. Yani gözükmüyor şu an. Bilmiyorum. Oy, Yone çok güzel yakaladı. Tamam, kazandı bizimkiler ya. Tertemiz. Helal. Son roundda ben tek giriyorum. Okey. Darius'la karşı karşıya geleceğiz galiba. Benim sıçra avantajım var bu noktada ama onda W avantajı var. Gerçi Darius 5 level olarak da gözüküyor. Yapma be. Canı azalıyor zaten. Güzel, bu da öldü. Hiçbir şey yapmasına gerek yok Caitlyn'e. İyi, kazandık. Darius 6 level. Üzerinde eşyaları falan da var. Hadi bakalım.
Ben koyunların dırdırına kulak asmam. Kurtulma şansını kaçırma.
Abi sen ciddi olamazsın ya. <laughs> W'yi açmadığım için bizim Dari Q tutturma özürlüsü demiş. Mutla geç. W'muzu şimdi açalım. Şimdi buradan herhangi alacağım ekstra bir şey yok. Güzel. Bunu da kim o? Bize bak laf eden. Hemen mutla. Hiç muhatap olma geç. Yani oyunda 3-1 durumdayız. 3-0 başlamıştık. Hani belki ilk Q'mu tutturmuş olsam benim rün de tetiklenecek. Ardından hareket hızımızı kazanacağız. Bir iki oto hata. Rahat olacağız. Adamda yenilmez var zaten. Ama tutturamayınca yapacak bir şey yok.
Boynun baltamı çağırıyor.
O midde fight çıkmış. Kaçtı bizimki galiba. Bir sıkıntı olmazsa. Altın gerekiyor bana ya. Şunu bırakmamamız lazım.
Atla aramdaki herkesi açacağım.
Adam çarp atıp çaldı ya. <laughs> Bizimkiler korkuyorlar. Ben içerideyim zaten. Frontline görevi görüyorum. Benle birlikte oynasalar keseceğiz.
Bu savaş daha yeni başlıyor.
Vayne'in oto atağına mı öldü o? Vur abi buna. Ölme.
Zayıf ama ben değilim.
Boşu boşuna darladı bak adamları. Ben bir resetleneyim. Hemen şöyle Q'muzu geliştirelim. Vayne de bizi ping diyor. Yani şurada 10 kişiyle savaşmaya çalışmanın mantığı var mı? Yok. Ben şuradan neyimi alacağım? Tek kılıcımı alacağım. Üzerine can çalma kısmını tamamlamamız lazım. Dediğim gibi dakika 7'lerdeyiz. Geçen defa dakika 9'da mı ne herhalde bitirmiştik ilkini. Şimdiki daha zor. Hem üzerimize bir aşırı büyük sopa parası çıkartacağız. 1250 gold oradan lazım. Hem diğer parçalar var. Yani bir tık daha zor. Bu oyun daha az skorla başladık.
Tahtın ötesinde sonsuz çatışma uzanıyor. Kanun
Kuleyi alabilir miyiz ki? Kule altın falan olsa. O güzel sattı. Sıçra da attı. Aa, bu ne yapıyor?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
İyi güzel. Teemo nerede? Ha, buradaymış. Dur gidelim. Şundan alacağım. Her altın benim için çok değerli bu arada. Güzel, sağ olsun bizim jungle'a girdi. <laughs>
Kraliyet kanı.
Güzel. Tamam, şimdi resetlenme vakti. İki tane değerli kaynak almış olduk oradan. Bizim jungle'a girmesi o Teemo'nun çok güzel oldu. <laughs> Direkt yoksa rakip alacaktı. Orada avantaj tamamıyla onların olacaktı da.
Nereye kaçacaksın?
Helal.
Gerçek kahramanların saygısı
Ulti atsam kesiyorum ha adamı. Kanamaya da ölmedi. Yone'yi kesebilir. Güzel. İyi. Bana asist de kazandırdı. Level de atlamış olduk. Şimdi bir aşırı büyük sopa parası lazım. Dakika 10'dayız. Bitmiyor hala eşya. 1900 gold daha gerekiyor tamamlayabilmek için. Orman kamplarına hiç girmeyeceğim. Çünkü doğru düzgün altın vermiyor. Yani o sürede gider minyon keseriz, daha fazla altın elde ederiz, öyle söyleyeyim.
Aslanları yuvalarında katlet.
Hatta bu arkadaş olur. Şunu tek başıma kessem var ya.
Kaçamazsın.
Bakar mısınız verdiği golda?
Tutmacayı.
Ya her çıktığında bunu kesmem lazım ki spatula hızlıca bitsin. Sıçralamasaymışım keşke. Mancınığa kaçacak ya. Aa, oraya kaçmadı. Öldü.
Takım arkadaşın yakıyor. Bu ne heybetli bir ateş.
Güzel. Buradan bir kule daha aldık. Vur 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 vur.
Bir imparator.
Rakip Darius ne tamamlamış? Karabalta falan bitirmiş. Ama mavi güçlendirme.
Sıradaki curcuna geliyor.
Bitti mi eşya? Güzel. İlk spatulayı bitirdik. Dakika 12'de. <laughs> Ateş çemberi geliyor bir de üzerine. Çizmeyi yine es geçiyorum. Aslında çizme çok çok lazım bu çara ama es geçelim şimdilik. Statlarımız bayağı güzel arttı. %40'lıkta bekleme süresinde azalmamız var. Spatula kaç veriyor? %30 veriyor spatula.
Sadece gücünü yoksa yıkılacak. Önümden yalaka.
Güzel. Rakip jungle'a daralıyor ya.
İmdadına yetişen
Daraldığı yere bakar mısınız?
Ya adamların hata yapması lazım. Şu kuleyi de vurmamız lazım bir şekilde. Yakalayamadık. Sıkıştıkları yere bak. Güzel. Çok güzel. Alamet geldi, vuracak ya. Yine oyun bitti, yine oyun bitti ya. İkinci deneme, yine ikincisinde de başarısız oluyoruz ya. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hep 1.5 eşya, 1.5 eşyada kalıyoruz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.